Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Genel piyasa değerlendirmelerimizi yapacağız. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gram altını konuşalım, gümüşü konuşalım, doları ve bitcoin'i konuşalım. Dijital dünyanın bir ucundan da ben tutacağım diyorsanız kulak verin bu kardeşinize. Tüm ürünleri geniş yelpazede alana, satana, tutana şeklinde değerlendirmeye devam ediyoruz dostlar. Çin Sanayi ve Ticaret Bankası Cuma gününden itibaren emtialarda yeni pozisyonları kısıtlamaya başladı. Altın ve gümüşün dışında platin ve paladyum da hedef alanında. Gerekçeleri ise şu: e, fırtınalı hareketlerden, ani hareketlerden, ani fiyat hareketlerinden yatırımcıları korumak vesaire gerekçeler belirtiliyor. Belki de altının bu çılgın yükselişine onlar da güveniyor. Fiziki stoklarda güç kaybı yaşamak istemiyorlar belki de. Altında güç halka geçsin istenmiyor belki de. Altın istimlakı konusundan evvelce bahsetmiştim. Tam da bu nedenle bahsetmiştim. Hatırladınız değil mi? Hatta istimlak değil, işin doğrusu istimvaldir demiştim. Yükselen bir üründe halkın talebini kesmek için önce işlemler yasaklanır. Bu da kesmez ise elinizdekini de bize getireceksiniz denir. Dünya eski dünya mı? Değil. Artık halk uyanık. İnsanlar uyanık. Bu tongaya insanlar düşmez artık. Bana göre Mart aylarına kadar arzı kısıtlı ürünlerin rüzgarı devam edecek. Mart-Nisan ayına kadar koronavirüs hikayeleri de bitmeyecek bence. Ve yerel bazda da dolar girişi için zemin oluşturacak bir hikayemiz yok. Haziran'da, Haziran ayı itibariyle turizm kaynaklı döviz girişi yaşayacağız. Bunun fiyatlamasını da Mart civarında olur diye düşünüyorum. Mart aylarında başlar diye düşünüyorum. Market maker dediğimiz market yapıcıdan bir adım önde olmamız gerekiyor ki vakitlice aksiyon alabilelim her üründe. Çin altında en fazla atılım yapan, en fazla yatırım yapan, en fazla alım yapan ülkelerden biri. Talebin önünü keserseniz tezgah üstü piyasalarda o ürünü kara borsaya düşürürsünüz. Çin'de de böyle bir tehlike zuhur edecek. Bu şekilde kısıtlamalar ve yasaklar devam ederse Kara borsada ise o ürün agresif şekilde fiyatlanır. Yani her türlü fiyatlamanın önüne geçemezsiniz. Dünya öyle bir alana doğru evrildi ki artık teknoloji bize yeni adımlar atma, yeni alternatifler bulma, yeni alternatif yollar bulma imkanları sunuyor. Altını bankalar satmayı bırakırsa altın kara borsaya düşer. Ve kripto para borsaları o bayrağı da devralır. Hiç merak etmeyin. Yasaklama fiyata agresif yükseliş getirisi getirir diye düşünüyorum. Gram altına bakalım. Altında müthiş bir boğa piyasasındayız. Yeni alan pişman, erken satan pişman, alamayan bin pişman, dipten alanlar ise büyük rahatlıkta. İşte biz büyük rahatlıktayız topluluk olarak. Güncel seviyeleri alana, satana, tutana şeklinde anlatmaya gayret ediyorum. En son üç yüz doksan beş seviyesinin riskli ama değerlendirilebilir alan olduğunu söylemiştim. Daha sonra dört yüz yirmi iki bandını destek bandı olarak söylemiştim. Şimdi diyor ki, şimdi bazıları diyor ki hocam üç yüz doksan beş dedin, yükseldi, şimdi dört yüz yirmi iki diyorsun. Benzer fikirde olanlar varsa bu kafayla bakkaldan tek başına ekmek bile almasın. Orada bile zarar eder. üç yüz doksan beşe düşerse değerlendirilebilir dedim ve üç yüz doksan beşe düştü gram altın. Değerlendiren gene kazandı. Yükseldi. Bir destek bandı oluştu. dört yüz yirmi ikide buna benzer riskli bir destek bandıdır dedim. Düşerse değerlendirilebilir işte. Düşmezse almazsın. Öyle her fiyattan almak niyetindeysen uzun vadede beklemeyi göze almalısın. Şunu ilave etmek isterim. Daha önce konuştuk. Orta uzun vade planında sabırsız olanlar var. Ben sabrederim diyenler var. Net olarak belirlemenizde fayda var. Uzun vade de olsa beklerim mi diyorsunuz? Yoksa orta vade alıp satıp yenisini beklemek için güvenli alanlarımı tercih etmek niyetindesiniz. Eğer ben uzun vadede beklerim diyorsanız ya da kendi üzerimden anlatayım. Ben uzun vade beklerim diyebileceğim bir yatırımım varsa fiyata bakmadan altın ya da dolar ya da X bir ürün her neyse alır kenara koyarım. İkisinde de orta vadede yükseliş beklediğim için dolar ve e, altından bahsediyorum. İkisinde de orta vadede yükseliş beklediğim için en kötü şartta uzun vadede beni üzmez burada kenara koyduğum para. Şöyle bakmak lazım. Orta vadede en iyi şartta kar elde edebilirsin. Uzun vadede ise en kötü şartta maliyetini kurtarabilirsin. Ama orta vadede güvenli alanları arayan, acele etmeyen, buna göre hareket edenler için orta vadede kar etme şansı daha yüksek. Uzun vadede ise bekleme olasılığı da daha düşük. O zaman siz önce bir risk analizinizi yapacaksınız. Orta vadeli yatırımcı mısınız yoksa uzun vadeli yatırımcı mısınız?
Buna karar vermelisiniz. Orta vadede risk safrasını azaltmak isteyen kişi makul seviyeleri beklemeli. Elbette dört yüz yirmi iki de riskli bir seviye esasen. Kısa vadeli yükseliş sonrası bu fiyatlardan bahsediyoruz. Ana destek burada üç yüz doksan beş seviyesi olur yeniden. Hiç acele etmeyin, hiçbir üründe acele etmeyin. Altında da yola devam. Tekrar söylüyorum, ben uzun vadeli yatırımcıyım dersen sen her fiyattan alabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Ama orta vade, kısa vade diyorsan yani desteklerden almalısın. Her gün yeniden yükseleceğini, her gün hiç düşmeyeceği gibi bir tahmin yapmak mümkün değil. Yani dünyada böyle bir özellikte bir insan yok. Biz makul seviyeleri görür, değerlendiririz. Gördük, değerlendirdik. Altında yola devam. Şimdi gümüşe bakalım. Gümüşte yeni haftada önemli destek seviyesi şu an yirmi üç dolar. Evvelce son destek yirmi iki buçuk dolara anlatmıştım. En son ve akabinde o düşüş gelmişti gümüşte. Değerlendirenler için makul fırsatlar oluştu. Gümüşte şu an hedef yirmi yedi dolar. Uzun zamandır zaten yirmi yedi dolar. Burada haftalık kapanış gelirse hedef büyüyecek. Yeni hedefi otuz beş dolar olacak. Düşüşte de yükselişte de altından daha agresif bir ürün olduğunu hatırlatmak isterim. Yeni alanların panik eşiği yüksek ise bu sözümü dikkate almalılar. Gümüşü merak edenlerin sayısı artmaya başladı. Ben bodoslama tepeden ürün almayı asla önermiyorum. Yani tepe derken tepe olduğuna ikna olduğumdan değil. Çok büyük bir yükselişin içinden geldik. E, oradayız şu anda. yüzde kırk yükseldik. Oradayız şu anda. Elbette aranızda yeni kişiler mevcut. Makul alandan alacaksın, bekleyeceksin. yüzde kırk aşağıdan aldık gümüşü. Oradan buraya geldik bir ayda, bir buçuk ayda. Sen bu sözlerimin üstüne büyük bir iştahla bu fiyattan yüklü girişi yaparsın. Bu senin problemin ama ben doğru karşılamam. Şimdi doğru karşılamam dedim ya, ama yani yükselecek diyorsun ama girme diyorsun diyenler olacaktır hala. Yani ben bu fikri, bu mantaliteyi karşı tarafa geçiremiyorsam yapacak hiçbir şey yok. Anlayanlarla yola devam. Daha yalın anlatmanın yollarını arıyorum ama gerçekten yok. Dijital donanım cüzdanı çekilişlerine devam ediyoruz dostlar. Kanalıma abone olmalısınız. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Dijital yatırımlarını güvenle saklamak isteyenler için video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız yüz T L'de indirim kazanacaksınız. Şimdi dolara bakalım. Dolarda yeni yatırım alanlarını ve bu dönemde en makul ürün olduğunu anlatıyorum. Neden? Altın yükseldi, gümüş yükseldi, her şey yükseldi, piyasalar yükseldi, dolar hala yerinde. Bankalardan alırken fiyatlara dikkat edin diyorum. Kur makasını çok açanlar var, hataya düşmeyin. Fiyat altı doksan beş, altı doksan yedilerde dolaşıyor ama bazı bankalar yedi on beşlerden yedi yirmilerden satıyor. Büyük bir kur makası bu. Bir de yüzde bir vergi ödüyorsun üstüne, külliyen zarar. Birçok döviz bürosunda ve kapalı çarşıda altı doksan beş, altı doksan yediden alabiliyorken birçok banka yedi on beşten kilitliyor vatandaşa. Katılım bankalarına bakın mesela, makaslar daha düşüktür. beş kuruş altı kuruşu geçmez. Akşam saatlerinde ve tatilde E, onlar da makası açabiliyor. Özellikle akşam saatlerine ve hafta sonlarına dikkat edin. Çünkü birçok banka makası açıyor. Boş yere zarara girmeyin. Altın ve dolarda talebin yüksek olduğu ve ani hareketler yaşandığı anlarda siz daha fazla kar edemeyin diye makasları açıyorlar. Açıyorlar ki kazancına bir de banka ortak olsun çaktırmadan. Bu detayları önemseyin dostlar. Dolarda yedi lira direncini bir delsin, yedi ellilere kadar önü net olarak açık doların. Evvelce yedi elli konuşacağız. Daha sonra e, daha yukarıyı da konuşacağız. Dolar uzun süredir her beş kuruş artışında diyorum ki ben buradan bile dolar alırdım. Dolar olmuş altı doksan beş, altı doksan yedi. Ben burada da aynı şeyi söylüyorum. Ben buradan bile dolar alırdım. Yeni girecek olsam buradan bile alırdım. Niye? Çünkü harekete henüz başlamadı. Dolarda yedi lira direncini bu hafta net olarak deleriz diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin güzel güzel yükselirken birden acı bir fren yaptı ve çat diye bin beş yüz dolar birden düştü. Affedersiniz, adamın donunu alırlar bu piyasada. Öyle yüksek volatilite var. Sık sık bunu anlatıyorum. Sık sık bunu vurgulamaya gayret ediyorum. Destek olarak belirttiğim on bin altı yüze bir iğne geldi. Ve bu destek önemli. Risk alıyorum diyen bu desteği değerlendirdi. Bu destek altında günlük kapanış geldiği anda büyük düzeltmeler kapıda. altı bin yedi binler gelmeden yüklü yeni girişler büyük risk barındırıyor. Tekrar belirtmek isterim. Risk severler, küçük miktarla işlem yapanlar hodri meydan. İstediği yerden dalsın ama büyük para koyacağım diyorsanız, ki büyük para dediğimiz şey kişiye göre değişir yani. Tanım olarak herkese uygundur. Benim için büyük para senin için de aynı büyük paradır. Miktar olarak herkese göre farklıdır ama büyük para dedim mi herkesin kafasında yanan ampul aynıdır. Senin için büyük para neyse odur. Burada bahsettiğimde o. Altcoin tarafında düzeltmeler başladığında Bitcoin'den daha sert düzeltmeler göreceğiz diye düşünüyorum. Uzun süredir yükselişte altcoin'ler, kıyı kıyı kar toplayacaksın, stop koyacaksın. Yeni girişleri ben önermiyorum altcoin'lere bu dönemde. Altcoin piyasası da şişti. Güzel bir düzeltme alanı görürsek yeni girişleri de değerlendiririz elbette. Şu an beklemeye devam diyoruz. Şimdilik bu kadar dostlar. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi her daim rica ediyorum dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.